Başlıyoruz Devrim, hazır mısın?
Hı hı.
Hadi bakalım. Evet, şimdi görün bakalım kim daha güçlü. Oo, al sana.
Hortum gibi.
Oo, al sana. Al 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 al. Hadi bakalım, hadi gelsene gelsene.
Kan çıkıyor.
Al al al. Ay, artistik yaparken yanıyorduk dostum. Oo.
Turuncular bizi öldürüyor değil mi?
Evet, onlar da bize bir şey gönderiyor. Dikkatli olmalıyız. Al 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 al. Evet, dört çarpı dedi.
Üç, dört.
Evet, level sekiz olmuşuz Devrim. Başlıyorum.
Level.
Başlıyorum. Evet. Oo, hadi bakalım. Allah, unutuyorduk bunları bak. Ay ay. Kesiyor bizi.
Popodan kestik. O bizi, o bizi şey yaptı, öyle bir şey oldu.
Aynen ya. Evet, gel bakalım. Allah, bunlara da dikkat etmeliyiz. Aa, bu da, bu da. Oo, evet, yendik bu sefer dostum, yendik bu sefer. Hadi bakalım, hadi hadi. Güçlendik biz. Yemeğimiz de güzel yedik.
E o alttan bizi nasıl görüyor?
Yes. Level kaç olduk?
E, level dokuz.
dokuz. Başlayalım mı? Aa, burada bir kılıç vardı.
Dokuz.
Başlamadan alalım mı onu?
Alalım.
Of, aldık. Al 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 al.
O, üç çarp.
Of, Allah, yine vurulduk ya. Artistlik yaparken vurulduk. Hadi bakalım, bu sefer vuramayacaksınız bizi. Evet. Al sana. Allah. Aa, anahtarı da aldık. Anahtarı da aldık. Kılıcı da aldık. Yes. Yes. İşte bu.
Hı. Açabilir miyim bir tane de ben? Ben açabilir miyim bir tane?
Dur bakalım. Bunları geçiyoruz galiba.
Bir tane de.
Geçiyoruz galiba Devrim. Dur bakalım. Şundan. Evet. Hadi bakalım.
Kabak.
Başlıyoruz. Of, çok yakında. Bu neymiş?
Hmm.
Aa, kılıç değiştirebiliyoruz. Değiştirelim mi?
Pizza kılacağım.
Pizzayı alalım. Aa, pizzadaymışız zaten.
Hı.
Bu ne?
Hadi bizim.
Bu neymiş?
Aa, Minecraft kılıcı var galiba.
Ama onun için birazcık şey yapmalıyız.
Anne hadi pizza kılıcıyla devam edelim.
Tamam. Devam edelim. Başlıyorum. Hazır mısın?
Hı hı.
Oo.
Bu sefer hareket etmiyor.
Evet.
Kralları.
Uf. Onlar geliyor bu sefer bize.
Kurtarmadım.
Başlıyoruz.
Başlayalım.
Hala pizza kılıcındayız. Değiştirsek mi acaba Devrim?
Değiştirmeyelim.
Değiştirmeyelim mi? Tamam.
Değiştirelim ya da.
Ne yapalım?
Ee, Yüzü sivri var ya.
Bu mu?
Evet, o çok sivri ya.
Hadi bakalım. Sessizce gidelim bakalım. Oh, oh, son anda fark ettim Devrim. Gidiyorduk az kalsın sessiz sessiz gidelim derken.
Evet.
Evet.
Başlıyorum.
Say bakalım üçten geriye başlayalım.
Bir, üç, iki, bir, sıfır.
Allah. Ay.
Sesi var.
Oh. Ay Allah, vurulduk ya.
Aa.
Aha. Sessiz mi gidelim dostum? Gel bakalım buraya. <laughs> Evet. Ay, yine aynı yerde vurulduk galiba. Yok. Aa.
O, şey, o sivri şeyi çarpmam lazım.
Evet, onu da kırmamız lazım değil mi?
Hı hı.
Bu sefer geçeceğim. Alın size.
Vur.
Ah, ah, vurduk bu sefer dostum, ona gönderdik. Evet. Tamam, thanks.
Anne sana böyle oyun da olmaz.
Oo, devrim bak. İleriye bakalım, anahtar falan var. Başlıyorum. Sen de tehlike.
Ama orada ne var?
Te- tehlike görürsen bana söyle.
Tamam.
Aa, Oo, parçaladık.
Tehlike var.
Oo, iki taneymiş. Sen misin bize bu dubaları atan, fıçıları atan? O, uf.
Ha?
Eyvah, kalkanı var bunun. Ne yapacağız? Oo, ama çok güçlüyüm ben.
Kalkanı kırdık.
Cu cu cu.
Benim de bir tane oyuncak kılıcım olmasını istiyorum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de neyi unutmasınlar Devrim? Like atmayı unutmasınlar.
Videoyu, videoyu beğenmeyi.
Evet, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.